Evet gençler merhaba. Ee, bugün L G S kılavuzu yayınlandı. Biraz ona bakalım ne demişler, ne bitirmişler, ne olmuş diye. Bir bakalım sekizinci sınıfların başvurular Merkezi Ortak Bakanlık tarafından yapılacaktı. Yurt dışında e-okul sistemi kayıtlı öğrenciler hariç demiş. Sınav giriş yerleri yirmi yedi Mayıs tarihinde e-okuldan e, açılacakmış. Sınav tarihi altı Haziran, sınav sonuçları da otuz Haziran'da yapılacakmış. Sınav başvuruları merkez tarafından tüm öğrencilere yapılmış, bitmiş işlem. E, sistemden kontrol edebilir e, sekizinci sınıf öğrencileri. Bakalım burada nelerden bahsedilmiş. Sınav başvuru işlemleri, başvuru işlemleri dediğim gibi yapıldı. on dört Nisan tarihine kadar tamamlanacakmış güncelleme yapılacak durumlarda da. Açık öğretim içinde belli şeyler yapmışlar. Başvuru belgeleri, fotoğraf, kimlik, onaylı denklik belgesi. Bu yurt dışından değil mi? Evet, yurt dışından kısmında, yurt dışından başvuru yapacaklar öğrenciler için. Başvurunun geçersiz sayılacağı durumlar, elektrik ortamında öğrenci bilgilerinin eksik olması, yurt dışına başvuru yapılan belgelerin bilgisi yapılması, okul müdürlüğünün yapacakları işleri belirtmişler, ilçe müdürlüğünün yapılacağı yerleri belirtmişler. Sınav giriş yerleri ve belgeleri okul sisteminden, çocukların notları öğrenci öğrenci sisteminden yirmi yedi Mayıs tarihinden itibaren almaya başlayabileceklermiş. yirmi yedi Mayıs belgeleri alacaklar, altısında sınava girecekler altı Haziran'da. Fotoğraflı sınıf belgesi okul ortamında okul müdürlüğü tarafından mühürlene onaylandıktan sonra öğrencinin sınava gireceği salon ve sınavda hazır bulundurulacaktır. Evet, okullar bunu mühürlü imzalayacaklarmış demek ki. Nakil ve zorunlu işlemlerle ilgili kısım açıklamışlar. Özel ihtiyacı olan öğrencilerle ilgili birkaç durumda belirtmişler. Güzel, özel ihtiyacı olan öğrenciler için bir şeyleri belirtmiş olmaları, görme engelliler ile ilgili kısım, işitme engellilerle ilgili kısım, ruhsal duygusal sıkıntılar, otizm, bedensel engelli, zihinsel engelli, süregelen hastalığı, lösemi ve benzeri. Burada açıklamışlar zaten. Tip bir e, şeker hastalığı. Evde eğitim, sınav kapsamı. Evet, sınav kapsamına bakalım. E, sözel olan Türkçe, İnkılap Tarihi, Din Kültürü, Yabancı Dil, yirmi on on on, elli tane soru. Türkçe'de burada dil bilgisiyle ilgili bir şey bahsetmemişler. Ancak Bakan Bey, e, Ziya Hoca e, dil bilgisi çıkmayacağını söylemişti. Dolayısıyla çıkmayacaktır. E, matematik ve fen yirmi yirmi kırk soru da burada var. elli soru var, kırk soru var. Toplam doksan soru. Sınavın uygulanması dokuz otuzda başlayacak. Türkçe saati on bir, ikinci oturumda on bir otuzda başlayacakmış.
Evet, bakalım bizimle ilgili bilmem gereken salon görevlileri vesaire gibi açıklamaları var. O kısımlara geçiyorum. Sınav bitiminde öğrenciye cevap kağıdını sınav görevlisi teslim edecek. Salon yoklama listesine imzalayacaktır. Sınavın tamamını öğrenciye sınav evrakı kesinlikle öğrenci sırası üzerine bırakılmayacaktır. Önemli bir nokta. Sınavın değerlendirilmesinden bahsetmiş. Sözel ve sayısal her bir testin doğru yanlış sayılarına belirlenir. Ait olduğu test cevap yanlış sayısına üçte biri çıkartılarak puanın her testin ilgili testin ham puanı toplam öğrenci sayısına bölümünde elde edilir. Şeyi belirlemiş. Evet, ağırlık katsayılarını belirlemiş. Türkçe dört, matematik dört, fen dört, e, inkılap, din ve yabancı dilde birer ağırlık katsayıları olduğu belirtilmiş. Burada formüller verilmiş. Detaylı açıklayıcı bir kılavuz olmuş ve e, net şey yok, anlaşılacak bir noktası yok. Sınav sonuçları da otuz Haziran'da M E B sitesinden ilgili yayınlanacaktır diyor. Postayla gönderilmeyecektir diyor. Sınavın geçersiz sayılacağı durumlar, başvuru şartlarının e, taşımadığı halde sınava girmesi, cevap kağıdının e, evrak dönüş kağıdına çıkmaması, zarar görmüş olması, öğrencinin herhangi bir e, doküman kopya çektiği, geçersiz kimlik, başka öğrencinin sınav evrakını kullanması, sınav itirazı ile ilgili bir durum var. Sınav itirazını yapmak için sınav sonuçları yayınlandıktan beş gün içerisinde ilgili adresten itiraz edilecek. E, Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası, Halk Devlet Bankalarına e, yirmi T L yatırması gerekmekte. Başvuruyu yapacak arkadaşlar. Evet, yurt dışından başvuru için gerekli belge. Özel eğitimli öğrenciler için sınav tedbiri için okulların doldurulacağı belge. Ee, özel eğitimde de tanınan ek tedbirler, görme yetersizliği olanlar için yirmi dakika, e, yirmi dakika ve on sekiz punto gibi böyle güzelce ekstradan özel eğitim öğrencileri için tanınan ek durumları açıklamışlar burada. E, merkezi sınavla fen, sosyal, evet, sınavla alınacak okullar olarak da burada hepsini tek tek gönder, göstermişler. Derslik sayısı, kontenjan, yerleştirme şekli. Bir sınıf mı alacaklarmış? Bak bunları bilmiyordum ben, bunların şeylerini. Ee, şeylere doğru gidelim. İstanbul'dayız. İstanbul'daki okullara doğru şöyle bir gidelim. İstanbul Gazi Osman Paşa, iki sınıf, üç sınıf, iki sınıf, üç sınıf. Kadıköy, Fen ve Sosyal Bilimler, Fen ve Sosyal Bilimler, Pendik, Sultanbeyli, Üsküdar, Zeytinburnu, Ataşehir, Avcılar, Bahçelievler. Her meslek tiplerine göre ayırmışlar şeylerin A T P.
Bir meslek liseleri. İlçedekilere göre değil, meslek gruplarını ilçelerine göre ayırmışlar. İki sınıfın soru. Evet, Anadolu liselerine geldik. Öğrenci Zaman Hüseyin Bilge diye devam etmiş. Beyoğlu, Beylikdüzü, Vali Güven Güler, Yaşar Acar Fen Lisesi, Çapa Fen Lisesi. Evet, böyle bütün okulları vermişler. Ee, işi özetlersek şöyle bir bakalım. altı Haziran'da sınava girilecek. on dört Nisan'a kadar e, sistem üzerinden gerekli güncelleştirmeler yapılacak. yirmi yedi Mayıs'ta e, veliler sınav giriş belgelerini alınacaklar ve okullar onaylayacak bunları. E, birinci oturumda sekizinci sınıf Türkçe, e, İnkılap Tarihi, e, din kültürü ve ahlak bilgisi ve e, dil soruları, yabancı dil soruları gelecek. İkinci oturumda matematik fen soruları gelecek. Sınav başvurusu bakanlık tarafından yapıldı zaten. Sınava katılım zorunlu değildir. Herkesin başvurusu yapıldı ama herkes katılmak zorunda değil. Evet, sınav saati dokuz otuzda, ikinci oturumda da on bir otuzda yapılacak. Toplam doksan soru olacak. elli soru sözel yetmiş beş dakika, kırk soru sayısal seksen dakika olacak. Sınav sonuçları da otuz Haziran'da yapılacak. Değişiklik var mı diye baktığımızda ders sayısı değişmedi. altı ders alacak. Sınav sorusu oturum değişmedi. Geçen seneki gibi olacak. Dil bilgisi çıkmayacak dendi ama kitap, kitapçı az önce baktık sizinle birlikte ee, bir açıklama yok ama Bakan Bey öyle çıkmayacak dediyse büyük ihtimalle çıkmayacaktır. Sınav tarihi altı Haziran'da saat dokuz otuzda, ikinci oturumda on bir otuzda. Merkezi tarafına otomatik olarak yapıldı. Ekstra bir şey yapılmayacak. Güncelleme yapılmayacaksa kayıt bilgileri e-okuldan kontrol edebilirsiniz. Sınava girmek, herkes kaydı yapıldı ama herkes girmek zorunda değil. Öğrencilerin büyük çoğunluğu okulun büyüklüğüne göre kendi okulunda girecek ya da yakın bir okulda girecek. Sınav giriş belgeleri sınav anında masada hazır olacak. Kimlikte fotoğraf olması zorunlu değildir. Sınav yeri yirmi yedi Mayıs'ta e-okul üzerinden kontrol edecek. Üç yanlış bir doğruyu götürecek. Sınava kimliksiz, kimliksiz ve giriş belgesiz girilmeyecek. Kalem, kalem tıraş e, ve su getirmeyi unutmayın. Özel durumlardan dolayı farklı şeyde bulunanlar bulunduğu il için sınav koordinatörlüklerine otuz bir Mayıs tarihine kadar dilekçe vermeleri gerekecek. Evet, L G S kılavuzu pratikten bu şekilde. Başka bir sunumda görüşmek üzere gençler. Sınava gireceklerde başarılar dileriz.